Evet arkadaşlar. Geldik sekizinci bölüme. Ufak bir gölümüz olmuştu. Gölümüzü de gölümüzü de büyütmeye devam ediyoruz. Her geçen gün daha da büyüyor gibi. Bu hızla giderse herhalde bir beş yüz seneye gerçek bir göl olur. Şimdi ne yapmıştık biz? Buraya bir fırlatma platformu koymuştuk. Burada bazı uydular gönderecektik. Manyetik alan iridyum asteroid toplar. Asteroid uranyum toplar. G P S. Bir G P S yapabiliriz aslında. Oksijenimiz yokmuş ya. Plan mikroçipi var üstünde. Şunları bir bakalım ne var. Vitrin. G P S uydusu K üç. Sırt roketi K üç. Şu sırt roketi K üçü yapabiliyor muyum? Patlayıcı toz yapmam lazım. Patlayıcı tozu şu anda yapamıyorum. Neler yapabiliriz bir bakalım. Fırlatma platformu. Atmosferik su toplayıcısı. Su toplayıcısı yaptık mı? Yapmadık değil mi? Şu atmosferik su toplayıcısından yapmaya çalışalım. Bir de şu plan sabitleyici vardı. Alüminyum süper alaşım, iki kobalt magnezyum. Alüminyum süper alaşım. Süper alaşım yok mu? Magnezyum, kobalt. Bir kobalt daha lazım. Şu plan sabitleyiciyi yapayım artık ya. Heh. Şimdi atmosferik su toplayıcısı yapacağız. Bunun için ne lazım? Alüminyum lazım. Yine kobalt lazım. Demir, silikon. Silikon. Bu kadar malzemenin içinde demir mi yok yani? Şaka mı?
Demir, magnezyum, kobalt. Oo, bu da kocaman bir şeymiş ha. Bunu da şöyle arka tarafa yapalım. Su toplarız bundan. Güzel. Şimdi su toplayıcısını yaptık. Başka burada ne yapabiliriz? Bize ne gerekiyor? Şu biyoloji laboratuvarını yapmadık galiba. Bunu yapalım. Ne lazım? üç tane süper alaşım olmadığı için. bir, iki, üç. Bir tane de alüminyum. Şimdi bu biyoloji laboratuvarını şöyle koyabiliyor muyuz acaba? Vallahi koyduk. Çok güzel. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Ah, patlayıcı toz, sülfür ve iridyumla. Biz patlayıcı tozu ne için yapacaktık? Çim dağıtıcı. Vitrinler, vitrinler. Şu fırlatma platformuna gidelim. Ne fırlatabiliriz bakalım. Basınç arttırıcı. Hepsinden birer tane yapmaya çalışalım ya. Atalım. Bize ne lazım? Roket lazım. İridyum, iki uranyum, bir süper alaşım. İridyum çubuğu. İridyum çubuğu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi çok karmaşık. Süper alaşım gerekiyor. Dolomitleri bunun içine at gitsin. Bunun malzemesi var mı? Var. Çok fazla dolap yapmamız gerekecek ya.
Haydi bir fırlatalım bakalım roket ne yapacakmış. Manyetik alan. O roketimiz. Uzaya fırlat. Wow. Ne oluyor? Basıncı arttırdık. Şimdi sıcaklık arttırmak için bir şey göndermeye çalışalım. iki uranyum, bir süper alaşım lazım. Şimdi bize yine iki tane süper alaşım lazım. Güzel. Üç tane de kobalt yaptık. Haydi bu roketi de atalım. Elon Musk mısın be? Roketler atıyoruz be. Tamam, güzel. Şimdi manyetik alanı attık. Asteroid attık. G P S var. Harita bilgi roketi var. Şimdilik biraz dursun bakalım. Güzel roket attık. Tabela planı geldi. Şundan yapmam lazım ya. Enerjimiz bitecek. Base'i de büyütmem lazım. Her şey her yerde. Bizim de böyle bir base'imiz var işte.
Patlayıcı toz istiyordu bir tanesi. Neydi o ya? Aa, büyük yaşam alanı. Olur. Şimdi neler açılacak? Harita oluşturma roketi. Ha, uzaya harita oluşturma oluşturma roketi gönder diyor. Onu da gönderelim yapabiliyorsak. Harita bilgi roketi. Harita... Şunu yapacağız herhalde ya. Pusula mikroçipi. Pusula mikroçipi. Silikon, magnezyum, iki tane alüminyum. Silikon, magnezyum, iki tane alüminyum. İki tane süper alaşım yok. İridyum çubuğu. iki uranyum. Bir tane süper alaşım. Ya süper alaşımdan çektiğim nedir ya? Şimdi bize bir tane daha lazım. Kobalt, demir, magnezyum. Kobalt, demir, titanyum da gerekiyordur. Ha, yaptık. Şimdi harita bilgi roketini de atalım baba. Hop. Bakalım şimdi haritamız geldi mi? Yağmur yağıyor. Gölümüz büyüyor. Gölümüz büyüyor. Yağmurda bu göl büyüyecek. Yağdır Mevlam su. Şu gölü büyütmemiz lazım. Şimdi haritaya bakacaktık. Evet. Güzel. Ha, iki, üç. Bunlar açıldığında şey değişecek. Açımız değişecek. Daha geniş görebileceğiz herhalde. Daha önemli noktaları göreceğiz. Biz şu kalıntıyı bulmuştuk. Buraya gittik. Bunun arkasında bir yer zaten yok. Yanında bir yer var.
Burada bir sarılık var. Biz buradayız. Aa, burada da bir gemi var. Nerede oluyor burası tam? Tam karşımızda bir ge- uzay gemisi var. Oraya gidiyoruz. Yemeğimizi, suyumuzu alıyoruz. Hızlıca gidiyoruz. Bunlar nereden gelmiş üstüme ya? İki oksijen var. Bir tane su yapalım. Bir tane de yemek alalım üstümüze. Başka bir şeye gerek yok. Tam şöyle karşıda bir yerde gösteriyor. Hadi bakalım. O uranyumlar düşmüş. Ee, buradan yukarı çıkmamız gerekecek bence. Allah Allah Allah. Baga girdik. Buradan çıkamayacağız. Orada kilitlenir kalırız. Buradan çıkabilir miyim? Çok güzel be. Hadi. Çıktım. Kayanın üstüne basıp. Şimdi bakalım neredeymiş bu batık. Oo, oo, kocaman bir batık. Biz bunu nasıl göremedik ama altta kalıyor. Şimdi bu batığa gireceğiz. Burada ne var? Burada da osmiyum var. Tamam, bunları da gerekli olursa toplarız. Yakındaymış. Şimdi burada kalıntılar var. Plan mikroçipini alalım. Burada da yerler var. Yine şundan var. İyi iyi. Osmiyumu bulduk en azından. Buradan toplayabiliriz biterse. Çok uzağa gitmemize gerek kalmadı. Şimdi bunun girişi nerede? Burada. Çok basitti. Geldik yeni uzay gemisine. Buraya en son bakalım. Kilitli. Şuradan enteresan şeyler bulalım ya. Biyoplastik parçası diye bir şey buldum. İridium çubuğunu al. Bunu al. Su şişesi kalsın. Mantar vesaire. Aa, roket motoru. O da güzel. Tuska tohumu yüzde dört yüz. Bunu alırım. Alırım abi. Şimdi üst kata geçmeden önce bu katı bitireyim önce. Burayı kır.
Buralarda bir şey yok. Feneri de güçlendirmem gerekecek ya. Uzay giysisini kullanmıyor. Patlayıcı, patlayıcı. Bunlar bize... Bunları gelip alırız ya. Lazım olur. yüzde iki yüz, yüzde yüz elli. Şuradan farklı bir şey var mı? Tutka'yı alayım. Burada daha fazla bir şey yok. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kat hep kilitli. Plan mikroçipi lazım. Alırız. Bu ne? Aa, füzyon reaktörü bulduk bir tane daha. Bunları çalıştıracağız ya. Patlayıcıları alayım abi. Bunlar bize lazım olacak muhtemelen. Tuska'yı da alayım. Bir tane de lirimi alayım. Boş dönmeyeyim. Burası bu kadar mı şimdi? Şu füzyonları nasıl çalıştıracağımızı bulmam lazım. Bu kadarsa dönebiliriz. Kocaman da bir yer bulduk ama yine içinden çok bir şey çıkmadı. Aa, bunun içi de varmış. İkisinde de aynı şey var. Çok lazım, acil lazım değil onlar bana şu anda. O yüzden almadım. Süper alışımları kalan yerlere toplayayım. Süper alışım lazım abi. Bu kadar bitti. Tamam, buraya bir daha geleceğim. Buraya döneceğim bir daha. İki tane yerim kaldı. Neyse, boşver, almayalım. Şu füzyon reaktörü işini çözmemiz lazım ya. Füzyon reaktörü. Şimdi plan mikroçipi bulduk. Bunlara bakalım ne verecek. Araç. Araç yapamıyoruz. Uzay giysisi. Geç.
Çiçek tohumları. Bu neydi? Bitki tüpü K üç. yüzde altı yüz. yüzde iki yüzü yüzde dört yüze değiştireyim. Bu da iki yüz. Bu da dört yüz olsun. üç yüz elli. Seni de dört yüze değişeyim. üç yüz. üç yüz elli. Senin de üç yüz elli. Sırt çantası K beş. Hemen geldim. Ne lazım? Titanyum lazım. Titanyum. Yok ki. Bunlardan bulacağız. Titanyumu al. Sırt çantamızı arttıralım abi. Önemli. Bak kocaman oldu. Oksijen tüpü K dört. Sırt roketi K üç. Aa, bunu da yapabiliriz. İki tane osmiyuma. Ne istiyor bizden? Patlayıcı tozları alacak ama. Hadi sırt roketi K üçü de yaptık. Roket motorum var. Ha, bir dakika. Nükleer reaktör, su ve uranyum. Uranyum çubuğum var mı? Hadi bir tane uranyum çubuğum olsun be. Bir tane be acı. Yok mu? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yaparız. Uranyum çubuğum da var. Elektriği kaybetmek istemem. Bir tane daha nükleer koyduk. yüz on iki yetmiş. Güzel. Bu oldu mu ya? Oho, süper. Bu işini çözdük burada. Şimdi süper alaşım, biyoplastik, patlayıcı toz, roket motoru, iridyum çubuğu. Buranın netleri de alayım. Dolaba koyayım. Buradan bir şeyler çıksın. Bunları boşaltayım ki arada bir şeyler çıksın.
Dolap düzenini nasıl yapacağız ya? Yeni bir base mi yapsak? Dolap düzeni mi yapsak? Karman çorman şu anda buralar.